Evleri yolladık. Zaten bu sene üç ev burada vardı. Ee, iki ev gitti. Zeki abinin evi kaldı. Onun da evini yükledik, şimdi gidecek. Artık burada tek biz kalacağız. Azat konuşma gibi Azat.
Abi ne konuşma yapayım, gidiyoruz işte.
Hadi yolunuz açık olsun.
Sağ olasın abi, kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Sen de kardeşim benim. Arabanın ön kısmına evi yüklediler. Arka kısmına da inekleri.
Oğla ve açık ha. Bu خودی دوی
Yılmaz abi yolun açık olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Zeki abi yol...
Herkes fite fite.
Evi yolladın.
Dada ihoni ne? Ora yirmi yirmi cabet abla beş mal ve hat. Ara yirmi biz.
Zeki abi gel bunları taşıyalım. Zeki abi di saat hemen belengozi hat. Ha.
Ama sana harcı maço bir.
Ben yok. Ben Novak.
Bir kere bir zincire şonda ne yapsın yine şonda.
İşte ne yapmış? O zincire kari.
Hmm.
Neyse kesmiş kim. Senin evi de yolladık Zeki abi.
Vallahi ya. İçim yanıyor, içim.
He, vallahi burada düne kadar burada yatıyordum. <laughs> Bugün de
Ora canı dest babini.
aha Azat da geldi.
Ora canı dest babini.
Zeki abinin evini artık yolladık. Gidip çubuğumu ve şemsiyeyi alacağım. Şu anlık erzaklarımız burada. Çubuğumu alayım ya da hiç şemsiyeyi almayayım. Allah yollarını açık etsin diyelim. Artık bu serüvende biz bize kaldık.
Sege mego.
Zeki abi memola tarı kir.
Yani kurban sana cevap Keramet.
Yani خودی آخر بدنی.
<laughs> Keramet.
<laughs> İşte ama hatta hatta ده روزش نمیشه.
Vay. Hangi ne var ama? Amca ki ondan ama ben yaralan.
Hemen bin
Amca ki var jur daha hatta şey.
Zeki abinin talihsizliği son günde telefonunu kaybetti.
Vallahi yok.
Böyle şanssızlık mı olur vallahi?
Ben hoşum.
Uf.
Son gün inekleri kayboluyor. İnekleri buldukça telefonu kayboldu.
Hangi?
Şarkı hocam bu ne? İnşallah buluruz. Bunu bulmazsak sıkıntı. Yani got ne zani mesela ta en son helda hel ne da ya ne zani da. Zeki abi kolay gelsin.
Sağ ol canım benim. Şuraya, şurayı da al bakalım.
Aha.
Oh baban size kurban olsun ay bala. Şekere xeyri var baba.
Eyvallah.
Ee, abi gönül, gönlünüz çekmesin. Gönlü çeken yanıma gelsin.
Buyurun.
Lütfen.
Zeki abi sarı keçi yere attı. Kestik.
Ee,
Çölde böyle bir lezzet yok he Zeki abi.
yok abi yok. Hiç kimse bulamaz.
Tabi imkanlar en fazla bu kadar elverişli. <laughs> Bu tenekeyi böyle düzelttik. Saç kavurma.
Oh. Baban size kurban olsun ay bala. Abi her derde deva. Hele bu te tenekenin yamulmuşuna bakmayın.
İçindeki lezzete bakın ha Zeki abi.
Tabi aynen öyle.
Koyunlarımız da burada yatıyor. Şu an öğle saatleri. Zeki abi dedi hayvanlar yatmışken gel bu tenekeyi düzeltek. Keçi keçi komple hepsini üstüne koyduk.
Aynen öyle.
Yoksa çölde hepsi bozulacak.
Abi bunları doyurmak da olmuyor ki, doymuyorlar kardeşim. Bir oturuştan maşallahı var. Hele bizim bir tane Engin var. Allah düşmanın başına vermesin. Keçiyi bir elden vurdu.
Dedim gittik oradaki ineklerin tezeklerini topladık. Daha komple tezek bir torba doldurduk.
Oh.
Heh.
Ulan kardeş bu neydi ya?
Belki abi onu da koy içine.
Cillop cillop babali.
Ah.
Hele etin kızarmışına bakın kardeşler. Oh.
Gel, gel abi gel.
Aha. Valla Zeki abi de olmasa çölde açlıktan öleceğiz.
Ne yapsan yararlanmıyorsun kardeş.
Yok öyle bir şey yok yok Zeki abi. Zeki abi baş tacıdır.
Abi burada yemesen perişan olursun. Burada yiyeceksin abi. Kendine bakacaksın.
Aha.
Yeri açalım ki keçiyi komple üstüne koyalım.
Diğer
Bu çok kalın yok. Keçi değil mübarek. Lezzet lezzet. Oh.
Zeki abi kolekçi heyo.
Ah ah abi işte onu yapamadım.
He vallahi şu an bir kola da olsaydı daha iyi olurdu.
Bunu yer kadar tamam kurra mereme ya hacı masfuyu bu yak.
Niye? Sıcaktır da hava sıcak şu an. Aynı anda ateş de yanıyor. Zeki abi vallahi işi biraz zor. Tabii biz de yardım ediyoruz şimdi. Kendimi de katayım. O yemek pişiriyor. Sıcak havada terledi Zeki abi.
Allah zor kardeşim zor.
Burada da bir hafta bir on gün kaldıktan sonra ailesiyle Iğdır Hasanan köyüne doğru yolumuzu alacağız. Bu sene de böyle geçti. Fazla videolar çekmedik. Hem şebeke çekmiyordu. Hem de konum olarak çok kötü bir yerdeydik. Telefon şarj etmek sıkıntı, her yönden sıkıntıydı. Daha hayırlısı olsun. Koyunlarımız yatıyor. Zeki abi yemeğimizi yapıyor.
Oh. Yemek değil kardeşim.
He valla etimizi yapıyor.
Ha şu kaburgalara baksana.
Kaburgalar birazdan sonra pişti mi? Of. He valla çayımız da yanında kaynıyor. Çayı da hiç eklemiyoruz Zeki abi ya.
İşte ye. Bu yemekten sonra çay gitmez mi kardeş?
He valla Zeki abi.
Uh, şöyle tavşan kanı bir çay. Arkadaşlar gönlünüz çekmesin lütfen. Üzülürüm vallahi.
<laughs>
Darılırım.
Hepinizi bekleriz inşallah. Yanımıza gelmek isteyen arkadaşlar varsa sürekli kapımız açıktır onlar.
Vallahi gelsinler.
Bizim birkaç tane yaramaz gıdiklerimiz var.
Var onlara.
<laughs> Onların kafalarını keseriz sizin için.
<laughs> Eyvallah. Etimizi yedik. İyice karnımız doydu. Hayvanlarımızı suya getirdik. Şu anda yukarıya doğru çıkartıyorum. Keçiler de olmasa koyunlar çıkmıyor. Hepsi toplanıyor, iç içe giriyor. Birbirini bırakmıyorlar. Yalnız keçiler çok işe yarıyor mesela önünü çekmek için. Tats, tats, şu an yerdeki bütün koyunlar hepsi şaptan dolayı ayakları aksıyor. Kes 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 kes. Tır tır tır. Her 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 her. Zaten ot yok, bir şey yok. Bir yandan da bu şap çıktı. Sık Allah sonu hayretsin. Bağırın yine düştü tabi, bağırın. Epey bir sıkıntılar yaşadık şaptan dolayı. Çataca. Aa, böyle oldu. Yine sonbahara doğru. Yazın son ayına doğru. Yine şap başladı. Sekiz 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 sekiz. Ç ç ç ç. Ç ç ç ç. Ç. Öndekileri sürelim öyle. Arkadakiler gelsin. Aç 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 aç. Yukarıdan inekler su için bu aşağı geliyorlar. Taç çaç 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 çaç. Taç taç taç. Uf, taç taç taç. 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 Taç taç taç. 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 Buranın ismi Galaberfo, yani eskiden burası bir kaleymiş. Burada eski yani Ermeniler mi daha başkaları mı burada kaldığı için buraya Galaberfo diyorlar. Anlayacağınız bir tarihi eserlik bir yer. Burada eskiden insanlar yaşıyormuş yani.